Arkadaşlar merhaba. Tarih 3 Mayıs 2022 günlerden Salı. Bu kolonimize 6 gün önce larva transferi yaptım. Üst tarafa koydum. Bugün onları kontrol edeceğim. Ben anaları genellikle 3 katlı kolonilere teslim ediyorum. Onlar da bana çok iyi bir şekilde anaları üretiyorlar. Ne kadar fazla işçi arı varsa o kadar kaliteli ana oluyor arkadaşlar. Şu anda tek elle hem çekim yapıp hem kovanı kaldırmak zor oldu. Şu şekilde arkadaşlar. 3 katlı koloninin en üst katı bu. Evet arkadaşlar. Şu şekilde. Ve fazla meme de vermiyorum. En fazla 10 tane meme veriyorum arkadaşlar. Onları bol arı sütüyle beslesinler ve kaliteli ana çıksın. Bu arada arı kuşları da arılığa musallat oldu. Onlar da kısmetini arıyor. Seslerinizi duyuyorsunuz belki. Yukarıdalar. Herkese bereketli sezonlar diliyorum.